Bir bilsen aldığın her nefes. 6 Şubat İskenderun Belen Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı Fidan Dikimi programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşunda depremde kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımızın manevi huzurlarında bir dakika.
من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
الفاتحة والصلوات.
Gelen yangınında en son kalan ağaçlandırılmayan ya da çeşitli nedenlerle başarısız olan sahanın bir bölümünü bugün sembolik de olsa İskenderun Belen Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı olarak birlikte fidan dikerek tesis etmiş olacağız. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Bu afet bizde maddi ve manevi çok derin yaralar oluşturdu. Öncelikli olarak depremde hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Biz bu projeye ilk başladığımızda şunu amaçlamıştık: Deprem şehitlerimizi unutmayacağız ve unutturmayacağız diye. O bakımdan 15 ilçemizin tamamında deprem şehitleri hatıra ormanı projesi yaptık. Ve bugün de burada ikincisini gerçekleştiriyoruz. İlkini Antakya ilçemizde yapmıştık. Bugün de İskenderun Belen Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı'nı oluşturuyoruz. Biz bunları yaparken bizden sonraki gelen kuşaklar da burayı gördükçe hem hatıralarımızı yeniden anımsayacaklar. Diğer taraftan da yeşil bir Hatay, yeşil bir Türkiye'nin ne demek olduğunu görecekler. Şehrimiz 8. defa yıkıldı ve bizler 9. defa ihya, imar ve inşa ediyoruz. Tabii ihya, imar ve inşa ederken deprem şehitlerimizi unutmadığımızı bir kez daha göstermek istiyoruz. Bugün de bu alanda binlerce fidanımızı inşallah toprakla buluşturuyoruz. Fakat bu orman alanı sadece bugün dikilenle sınırlı değil, devamında bu orman alanımızda inşallah büyüteceğiz. Bu projemizin başta Hatay'ımız olmak üzere ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Ne güzel, güzel bir şey ama bu da
Tamam.
Diyorlar mı? Ayaklarında. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim buradayız.
Ayakkabısı güzel olan var mı? Kimin ayakkabısı güzel? Senin mi? Ayakkabısı güzel olan şey.
Hocam benim ayakkabım.
Bu hepimizin ağacı oldu. Bu hepimizin ağacı oldu. Öyle mi? Hadi atalım atalım.
Şöyle aç, şöyle öne açmadan. El sallıyoruz. El sallıyoruz.
Çocuklar buradayız.
Tamam.